Merhabalar kıymetli izleyicilerim ve takipçilerim. Binnur'un Mutfağı kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere kek kap içerisinde çok lezzetli, görüntüsü muhteşem kayısı reçelli kek tarifim var. Tarifime başlamadan önce kimin nereden izlediğini bana yorumlardan yazarsanız değerli takipçilerimin nereden izlediğini öğrenmiş olurum. Sizleri daha fazla bekletmeden bu leziz kekin tarifine geçiyorum. Herkese iyi seyirler. Kek harcımızı yapmaya başlamadan önce kalıpları yağlıyorum. Bu aşamada tereyağının her tarafa geldiğinden emin olun. Böylelikle keklerimiz yapışmayacak. Yağladığım kek kalıplarının içerisine undan serpiştiriyorum. Böyle bir aparat kullandığımız zaman kalıpları unlamak çok daha kolay oluyor. Kalıpları fazla unundan arındırıyorum ve kenara koyuyorum. Derince bir kasenin içerisine bir adet yumurtayı kırıyorum. Yarım çay bardağı toz şekerini ekliyorum. Toz şekeri ve yumurtayı mayonez kıvamına gelinceye kadar mikser yardımıyla çırpıyorum. Bu aşama çok önemli. Ne kadar çok çırparsanız kekiniz o kadar güzel kabarık ve lezzetli olur. Yumurtayı ve şekeri yeterince çırptık. İçerisine yarım çay bardağı zeytinyağı ekliyorum. Sizler isterseniz bu aşamada sıvı yağ da kullanabilirsiniz. Bir çay bardağı yoğurdu da ekliyorum. Tarifimde kullanmış olduğum çay bardağı ölçüsü 125 mililitre. Bir paket vanilyayı da ekliyorum, tekrar çırpıyorum. Bu aşamada yumurtanın köpüğünü fazla söndürmemeye özen gösterin. 30 saniye kadar çırptıktan sonra mikseri artık harcın içerisinden çıkartıyorum. Artık spatula kullanıyoruz. Bir su bardağı unu eleyerek ekliyorum. Tarifimde kullanmış olduğum su bardağı ölçüsü 200 mililitre. Unu eleyerek eklediğimiz zaman kekimiz daha ipeksi olacak. Bir paket kabartma tozunu da eleyerek ekliyorum.
Spatula yardımıyla alttan yukarıya doğru kekimizi karıştırıyoruz. Tarifimi buraya kadar izlediyseniz ve hala kanalıma abone değilseniz abone olup beğeni ve yorumlarınızla beni desteklerseniz çok sevinirim. Kek harcımızı yeterince karıştırdık. Kıvamının tam da bu şekilde olması gerekiyor. Hazırlamış olduğumuz kek harcını kenara alıyoruz ve kalıpların içerisine koyuyoruz. Kalıpların içerisine kek harcını koyarken çok fazla koymuyoruz. Kalıbın yarısına gelinceye kadar koymuş olduğumuz harç bizim için yeterli olacak. Bu arada fırınımızı da 180 derece alt üst ayarı açtık. Kekimizi sıcak fırına koyacağız. Bu arada kayısı reçelli kekimizdeki kullandığımız bütün malzemeleri videonun altındaki açıklama kısmında ölçüleriyle birlikte paylaşıyor olacağım. İsterseniz oradan da bakıp faydalanabilirsiniz. Hazırlamış olduğumuz bu kek harcından toplamda 8 adet kek kalıbı doldurmuş olduk. İsterseniz sizler harcın oranını artırarak daha fazla kek de yapabilirsiniz. Kalıpların hepsini hazırladım. Kayısı reçelinin suyunu süzdürdüm. Keklerin tam ortasına yarım kayısı reçeli koyuyorum. Üzerine bastırmayın, pişerken zaten kayısı reçelleri içeriye çökecek. Hazırlamış olduğum kalıpları tepsiye diziyorum. 180 derecelik ısınmış fırınımıza koyuyoruz. 25 dakika boyunca kontrollü bir şekilde kapağını açmadan pişiriyoruz. Görmüş olduğunuz gibi piştikçe de kayısı reçelleri içeriye çöküyor.
25 dakikanın sonunda kürdan testi yapıyoruz. Bir tane kürdanı keklere batırıyorum, çıkartıyorum. Temiz çıktı, keklerimiz pişti. Keklerimizi fırından çıkartır çıkartmaz sadece 5 dakika bekletiyoruz. 5 dakikanın sonunda fırça yardımıyla keklerin üzerine kayısı reçelinin suyundan sürüyorum. Böylelikle keklerin lezzetine lezzet katmış oluyoruz. Keklerimiz tamamen soğuduktan sonra artık kalıptan çıkartıyoruz. Kalıpları yağlayıp unladığımız için gördüğünüz gibi çok kolay bir şekilde çıkıyor. Gerçekten çok lezzetli ve çok güzel bir kek oldu. Keklerinizi isterseniz bu şekilde servis edebilirsiniz. Ya da benim yaptığım gibi pudra şekeri serpiştirebilirsiniz. Hiç fark etmez, her iki türlü de çok güzel ve lezzetli oluyor. Bu güzel kek tarifimi yapıp deneyecek olan herkese şimdiden afiyet olsun. Bir tarifimizin daha sonuna geldik. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Bana destek olmak için tarifimi beğendiyseniz beğenmeyi, abone değilseniz abone olmayı, yeni tariflerimi izlemek için bildirim zilini açmayı, tariflerimi sevdiklerinizle paylaşmayı unutmayın. Her şeyin gönlünüzce olması dileğiyle hoşça kalın, afiyetle kalın, Allah'a emanet olun.